Arkadaşlar merhaba. Şimdi Temosan T097 uzayan beşiğin küçük çekmecelerin kurulum videosunu anlatacağım. Diğer zaten büyük çekmecelerin kurulum videosu gibi bu da. Şimdi monte edilmesi, şimdi uzun ön taraf, ön kapak, sağ taraf, sol taraf ve arka kapak. Arka kapakla ön kapak arasında boyut farkı var. Çünkü arka kapak iki tane sağ sol kapağın arasında kalacağı için biraz daha kısa yapılıyor geometrik şekil olarak. Şimdi bunların civataların yerlerinin takılması ne kadar doğru olursa o kadar işlem hızlı oluyor ve doğru civataları bulmakta işimizi hızlandırıyor. Arka tarafa ortasına şu yıldız büyük olanı takacağız. Şuraya taktık. Taktıktan sonra sağ tarafa, sağ arka tarafın birleştirmesi şuraya şöyle yapıp bunlar direkt vidası vidalanacak. Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Ben de normal sıradan olarak bu beşiği aldım. Monte etmesini araştırdım, baktım. Sizin de hızlı kurulum için bu videoyu anlatıyorum. Şimdi sağ ve solu arkaya kapağı takayım. Şimdi sağ ve sol arka taraftaki kapağı birbirine monte ettim. Monte ettikten sonra ön kapağı şuradaki sarı saplamaları yerleştirmemiz gerekiyor. İyice tam böyle tık diye geçiyor bunlar. O tık sesini duyduktan sonra problemi yok. Sonrasında şuradaki kilit merkezini kapağın sağ tarafında kalacak şekilde ve önü açık olacak. Önü açık olacak şekilde buraya takıyoruz. Taktıktan sonra zaten siz de geri kalan tahmin ediyorsunuzdur. Direkt ön kapağı yerleştireceğiz ama ön kapağı yerleştirmeden önce alt tabanı kilit merkezine buraya takmamız lazım. Burada yuvası var bunun. Yuvasına da gayet iyi bir şekilde oturtmamız lazım tam. Yoksa ön tarafı tamam, burası da oturdu. Şimdi çok basit bir şekilde çıt sesi geldi. Ve buradaki yuvayı takarken de tabii ki bunun alt kapağın tablasının kilit yerini aşağı gelecek şekilde taktık. Geri kalan montaj hemen hemen tamamlandı artık. Tek yapmamız gereken buradaki civatayı sıkılamak. Evet, şu anda bir taraftan video çekiyorum, bir taraftan hem bunu ayarlarken videoyu tam sağlıklı çekemeyebilirim. Sağ tarafa doğru sıkıladığımız zaman saat yönüne civatalar sıkılmış olur. Evet, şu anda çekmecemiz hazır. Umarım beğenirsiniz. Beğendiğiniz zaman beğeni atmanızı beklerim.